Gerçekler er ya da geç ortaya çıkar. Ama o sırada siz yanlış yerdeyseniz nereden göreceksiniz?
Bana bak. O kadını bulacaksın. O kişi etrafımızda dolaştığı sürece bize rahat uyku yok. Bir şey yok.
Ne yapayım? Kapı kapı dolaşıp derini mi arayayım ha? Bak sanırım derin sizin bodrum katınızda mı? Alper derini sen mi saklıyorsun? Selim abi derin sizde mi ha? Sizin ev büyüktür.
Sen niye arıyorsun? Polis var, onlar arasın. Gitsin arasın, bulsunlar. Bulsunlar.
Polise gidelim, hamilelik yalanın ortaya çıksın. İstiyor musun? Ha? Ne oldu, cevap vermedin? İstemiyorsun galiba. Tabii mantıklı. Yusuf'un senin çocuğunun olmadığının bilinmemesi lazım. Değil mi? Polise falan gitmiyoruz.
Çünkü gerçekler ortaya çıktığında en büyük bedeli sen ödeyeceksin. Ben karanlıkta kaldıkça vicdanın seni de ele geçirecek. Ağır bir taşa dönüşüp seni de dibe çekecek. Şans senden yana olsun Aras. Yüreğinde bir parça doğruluk varsa yol göstersin sana. Ki ablama yardım edebilesin. Beni bulun. Sizden başka kimseye güvenemem. Bu karanlık örtüyü ben yırtamam.
Aç şu kapıyı, aç.
Kim olduğunu biliyorum.
Lütfen Aras. Hisset. Duy sesimi. Ablama bir şans ver. Henüz bilmeseniz de siz aynı taraftasınız.